Brighton ilk 3 hafta toplam kaç gol atmıştır ligde?
4.
8'dir herhalde.
Doğru cevap 4'tü. İlk Onurcan başlayacak.
Tek atmışım.
Tek attı.
Helal olsun.
Oyuncu Avrupa'nın 5 büyük liginde mi oynuyor?
Evet.
Bu adam Avrupalı mı?
Evet.
Takımı bu yıl Avrupa kupalarının herhangi birinde oynadı mı?
Evet oynadı.
Kız 500'e düştü. Peki bu turnuva Şampiyonlar Ligi miydi?
Hayır.
Oğlum şu soruları daha spesifik sorsana.
Oğlum sen sordun, <laughs> sorsaydın ya.
Ya hayır, sana diyorum işte.
Ha.
Ama tek soruda ulaşabilirdiniz o şeye.
Evet. Şimdi tekrar Avrupa Ligi miydi diye sormak istemiyorum.
<laughs> Ayıp olacak artık, yeter.
O yüzden. Oyuncu İtalyan mı?
Hayır.
Peki bu oyuncu kendi ülkesinin liginde mi oynuyor?
Hayır.
Premier Lig'de mi oynuyor?
Hayır.
Premier Lig'de de oynamıyor.
Bu oyuncu bir forvet mi?
Hayır.
Takımı oynadığı turnuvada gruplardan çıktı mı?
Evet.
Ya Avrupa Ligi ya Konferans Ligi'nde çıkmış.
Gruptan çıkmış.
Avrupalı birini arıyoruz ve 5 büyük ligde oynuyor. Bu adam orta saha mı?
Evet.
Avrupa Ligi'nde mi oynuyor takımı?
Evet.
Bundesliga'da mı oynuyor?
Hayır.
Sevilla'da mı oynuyor?
Hayır.
Ben o zaman bu adam La Liga'da mı oynuyor?
Evet.
Evet, La Liga'da oynadığını anladım.
La Liga'da oynayan orta saha La Liga'da oynayan yabancı bir orta sahayı arıyoruz ve takımı Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkmış.
O takımı. Bu oyuncu Fransız mı?
Evet.
Tahminim yok.
Nasıl adam lan bu? Ya muhtemelen çok basit bir adam bu. Bu adam Real Sociedad'da mı oynuyor?
Hayır.
Fransa'nın Dünya Kupası kazandığı sezon kadroda mıydı?
Evet.
Valla aklıma birkaç isim geliyor ama şu an net değil, o yüzden pas geçiyorum ya.
Cevap vereyim mi? Direkt sorumu sormam lazım.
Buldun mu?
Önce soruya evet cevabı alırsak.
Buldum. Betis'te mi oynuyor bu adam? Real Betis'te.
Evet.
Nabil Fekir.
Doğru. Tebrik ederim.
Yine kazanamadım.
Tebrik ederim Onurcan.
Ben tebrik ederim.
Tescilli bir kaybedensin.
Tic Tac Toe'da görüşelim.
<laughs> Hangi platformda istersen görüşürüz.
Bekliyorum. Tic Tac Toe. <laughs> Bekliyorum Tic Tac Toe'ya.
Betis'i atladınız galiba biraz İspanya'da.
Ya ben niye aklıma gelmedi biliyor musun? Ben bu sene La Liga'ya <laughs> çok içli dışlıyım. Betis böyle bir çalkantı da artı şeyden dolayı aklıma gelmedi. Nabil Fekir bu sene sakatlandı, sezonu kapattı. O yüzden ben kafadan Fekir'i direkt sildim.
Hmm.
Öyle olunca biraz
Ben dün Betis'e tasarım <laughs> yapıyordum.
<laughs>
Fekir sakat olduğu için hiç bakmadım onlara.
PC'de duruyor Fekir. Bir tane Fekir görseli duruyor aylardır böyle. Sarardı görsel.
Tebrik ederim Feham.
Teşekkür ederim.
Sen kazandın, sen kapat.
Teşekkür. Her zamanki gibi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.